Florya İstasyonu. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün Florya'dayım şu anda. İstanbul Florya'da. Tarih bir Ekim iki bin yirmi beş, e, günlerden de salı. Evet.
Sevgili arkadaşlarım, demin sürçülisan ettiysem affola. Ee, bugün bir Ekim iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Demin salı demiştim, özür dilerim. Çarşamba olacak, evet. Onun için de sık sık tarihi tekrarlıyorum, bir yanlışlık olmaması için. Evet, buradan yavaş yavaş Küçükçekmece'ye doğru yürüyüş yapıyorum. Hava e, bulutlu, güneş yok. Fakat yağmur da yok, kuru bir hava ve serin bir hava mevcut şu anda. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Evet, burası da Florya Tren İstasyonu. Hmm. Evet, Ata Plaj restoranıymış Atatürk'ümüzün. Hmm. Hmm. Ha.
Evet sevgili arkadaşlar, şu, şu anda Florya'da Atatürk'ün, Atatürk'ümüzün köşküne doğru yönleniyorum. Bugüne kadar kapalıydı herhalde restorasyon dolayısıyla ama bugün oradaki görevli dedi ki bir Ekim tarihi itibariyle açılması lazımdı dedi. Bir gidip bakacağım. Açıksa gireceğim. Açık değilse de yola devam Küçükçekmece'ye doğru. Anladığım kadarıyla Atatürk Köşkü şu anda tadilatta. Yok, giremeyeceğiz herhalde. Vaziyeti durum bu. Yok, tadilat yapılıyor. Evet sevgili arkadaşlarım, maalesef Ata-, Atatürk Köşkü güçlendirme ve restorasyondan dolayı ta iki bin yirmi altının bu aylarına aşağı yukarı bir sene sonra açılacak dedi kapıdaki görevli arkadaş. Ben de şu anda yürüye yürüye yavaş yavaş Küçükçekmece'ye doğru yönlenmiş durumdayım. Bugünkü tarihi tekrarlıyorum. bir Ekim iki bin yirmi beş günlerden çarşamba.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar, İstanbul trafiği böyle. Bu daracık yolda bile, yani <laughs> Florya Küçükçekmece arasındaki eski yolda dahi böyle trafik tıkanması oluyor maalesef. Evet arkadaşlar, bu Florya ile Küçükçekmece arasındaki demir yolu Marmaray. Eskiden e, banliyö trenleri çalışırdı. Şimdi ise onun yerine Marmaray. Marmaray görev yapıyor banliyö işini. Bu yol da çok eski bir yol. Yani eskiden içerilerdeki yollar yokken buralar vardı. Yani ben talebeliğim döneminden bin dokuz yüz altmış altı altmış yedilerden bahsediyorum sizlere. Evet. Aşağı Küçükçekmece Gölü'ne doğru iniyorum şu anda. Evet, burada da inşaat işleriyle ilgili şantiye konteynerları var.
Evet sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz yol o kadar dar ve yürüme yolu, o yaya olan trotuardan iki kişi zor geçer şu pozisyonda. Evet sevgili arkadaşlarım, Florya'dan Küçükçekmece'ye doğru yürüyüşümü yapıyorum sahilden, eski sahil yolundan. Karşısı Marmara Denizi. Pardon. Şey, Marmara Denizi mi? Göl mü? Onu çıkartamadım şu anda. Bu koca koca gemiler, evet. Burası şey olabilir. Marmara Denizi kıyısı olabilir. Haritadan bakacağım. <laughs> Evet, Küçükçekmece Gölü'nün bağlandığı Marmara Ağzı herhalde. Tamam, Küçükçekmece Gölü de şöyle giriyor içeriye doğru.
Evet arkadaşlar, şu anda Küçükçekmece Gölü'ne doğru, daha doğrusu Marmara Denizi'nin Küçükçekmece Gölü'ne açıldığı noktaya geliyorum. Evet, sahilde de yürüme yolu varmış. Kolay gelsin, rastgele.
Sağ ol.
Burası abi Marmara Denizi mi, Küçükçekmece Gölü mü?
Burası Çekmece Gölü.
Orası, ha burası deniz. Marmara Deniz tabii.
Orası deniz. Marmara Denizi.
Tamam, tamam. Nasıl balık tutabiliyor musun?
Balık var mı? Çıkıyor bazen.
Ha? Ne? Şey, kefal oluyor değil mi?
Kefal oluyor. Kefal abi.
Buranın Marmara'nın esas palamutları meşhurdur. Uskumrusu.
Palamut, bu sene palamut yok. Ee, O Boğaz tarafında var palamut abi.
Öyle mi? Tamam. Sana rastgele. Ben de belgesel bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendimce videoda.
Eyvallah, sağ olasın. İyi.
Tamam.
Kendine dikkat et abi.
Seni de çekeyim mi?
Yok yok.
Çekmeyeyim. Tamam peki.
Eyvallah, sağ olasın.
Oldu canım. Hadi kolay.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak amca.
Ben buradan şeye gideceğim. Şu eski e, kibrit fabrikası olan şey var. Müze gibi şurada.
Şurada onu tanı tanımıyorum ya.
Sahilde. Ha, sahilde, sahilde.
İleride git adamlara sor, onlar daha iyi biliyordu amca.
Yo yo ben şey yaparım.
Aynen. Sen nereden geliyorsun?
Haritadan baktım. Ben Adana'dan geliyorum.
Adana'dan. Şu an mı Adana'dan geliyorsun?
Yok, on on beş gündür buradayım da.
Ee, tatile mi geldin?
Torunları sevmeye geldik.
Ha, iyi iyi.
Sen nerelisin?
Ben Mardinliyim.
E, senin memleketi de gördüm ben ya.
Mardin gitti mi? Güzel bir memleket.
<laughs> Kızıltepe'ye gittim, Mardin'e gittim.
Ben Nusaybin merkezde oturuyorum amca.
Öyle mi? Ha? Sizin memleket de güzel.
Güzel.
Kıymetini bilmek lazım.
Aynen.
Peki hadi hayırlı işler.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak Allah'a emanet.
Rast, rastgele canım, rastgele.
Eyvallah, sağ olasın amca.
Evet sevgili arkadaşlar, burası de, demin arkadaşla konuştum, Marmara Denizi. Şurası girişte de Küçükçekmece e, Gölü'nün şeyi, giriş noktası. Evet sevgili arkadaşlar, şurası karşısı gördüğünüz mıntıka Küçükçekmece şurası.
O şeylerin olduğu yerde avcılar. İskelelerin, daha doğrusu kulelerin mi diyeyim, çelik indirme bindirme şeylerinin herhalde gemiler için. Orası liman. Yüklemeler orada yapılıyor, boşaltılıyor. Bildiğim kadarıyla. Burası da İspark'ın şeyi, otoparkı. Kim, şu anda kimse yok. Sahil günü olduğu için, çarşamba günü olduğu için, ama cumartesi, pazar buralar tıklım tıklım doludur.